sekiz Ağustos'tan herkese selamlar beyler. Bugün toplamda sekiz tane maçım var. iki maç bu videoda, herkese açık videoda vereceğim. altı maçta YouTube katıl özel videosunda verdim. Diğer katıl özel videoları görmek için video açıklamasında bulunan linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Ayrıca kanala katıl yapamayanlar için ne yapabilirim diye düşünüyordum. Muhtemelen onu da Twitter'dan çözeceğim. Onunla alakalı açıklamaları da Instagram'da hikayemde paylaşırım. Twitter hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Normal Tutmaz Tahminler zaten kullanıcı adı. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da ekstra şeyler yapmaya çalışacağım. Ekstra derken her şey yine YouTube üzerinde dönecek. Fakat kanala katılamayanlar için orada bir düzenleme yapmaya çalışıyorum. Umarım onu da halledeceğim. Birinci maçım Silkeborg Gent maçı. Silkeborg bir önceki turda Molde ile karşılaştı, elendi. Bir maçı üç bir kaybetti. Diğerini üç iki kazandı. Skor yetmedi. Gent Vikingur iki maçta da farklı yendi. dört bir ve üç sıfırla. İki tane sezona gollü başlayan takımın maçında ben yine bol gol bekliyorum. iki buçuk üst aldım Silkeborg Gent maçına. İkinci maçım Panathinaikos Ajax maçı. Bunların ikisinin de normal lig sezonu başlamadı kendi ülkelerinde. Avrupa'da birer tur oynadılar. İkisi de rakibini eledi. Şimdi Ajax'ın başında Farioli var. Farioli'nin futbol tarzı defanstan pasla çıkayım. Birinci bölgeyi geçersem zaten ikinci, üçüncü bölgede tehlike yaparım, atak yaparım, gol olur ya da ne bileyim tehlikeli pozisyon olur. Ama burayı geçemezsen de hataya çok yönelik bir futbol. Lille Rennes, pardon, Lille Fenerbahçe maçında Lille'in hocasını biliyorsunuz. Rennes'in eski hocası. Rennes'de de aynı futbol oynatıyordu. Lille'in hocası da aynı futbol oynatıyor. Gördünüz. Sürekli işte kaleci uzun oynamıyor. Yanına veriyor, başlıyor. Fakat oradan çıkmak çok tehlikeli. Ajax da futbol oynuyor ve Farioli bunu yıllardır oynuyor. Karagümrük'te, Alanya'da, sonra gitti Fransa'da, Nice'te ama hep de başarılı oldu. Yani bu oyun tarzı ya atarım, hani oradan çıkarsam atarım, çıkamazsam da gol yiyebilirim. Bunu göze alan bir futbol. O yüzden ben Ajax tarafına güvenerek iki buçuk üst aldım. Normalde Yunan takımlarına üst oynanmaz. Hep konuşuyoruz bunu ama işte Panathinaikos da içeride boş geçmez diye düşündüm. Panathinaikos Ajax maçına iki buçuk üst aldım. Dediğim gibi iki tane maçım var. Silkeborg Gent maçı iki buçuk üst. Panathinaikos Ajax maçı iki buçuk üst. Sizin için iki tane maç. altı tane de dediğim gibi YouTube katıl özel video da var. O videoyu da görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Yarın yeni videolar gelecek. Hafta sonuna güzel videolar gelecek. Artık Süper Lig başlıyor. Daha ayrıntılı, daha çok analiz yaptığımız videolar gelecek inşallah. Görüşmek üzere.